Güzel bir sabahtan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Binarar. Bugün Taksim'e doğru yola çıkacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız dün motorumu yıkadım bir güzel. Zincirini bir güzel bakımını yaptırdım. Çok fazla motoru kaydırmamaya çalışıyorum. Bayağı bir zinciri bol kullandım, yağını. Zincir yağını bayağı bir bol kullandım. Çünkü uzun süreden beri zincirimi yağlamadığımı fark ettim. Çünkü iş güçten zamanım olmuyordu ama bu dayı niye ani fren yaptı? Patlıyorduk az kalsın. Hadi bakalım. Dün motorumu iş yerinin bir yanına çektim. La bir baktım zabıta geldi. Kardeşim motorunu buradan çek, yasak. Abi diyorum nasıl yasak olsun? Ben sekiz seneden beri motorumu gelmişim buralara koyuyorum. Yok diyor şikayet var. Abi kim bizi şikayet ediyor ben anlamadım. Niye niye? Benim motorum sana ne yaptı kardeşim? Öyle yani. Şu an çok şükür herhangi bir sorun yok. Ben de tamam dedim, gittim başka bir köşeye çektim. Öyle konuyu kapattık. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada buff var şu an yüzümde. Ondan belki sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Buff takıyorum hani kask takarken olsun.
Motoru yıkadım ya. Şu an suları geliyor üstüme doğru. Sular yavaş yavaş atıyor kendini. Abi motorunu yıkayınca insan o kadar mutlu oluyor ki. Huzur ya. Peki şu S bin R R'ın şu katranı insanı bitirmez mi ya? Of, bir viraj olsaydı var ya işe giderken. Ne yatardım öyle işe giderdim ha. Fena. İşte İstanbul trafiği arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Biz sağdan soldan ortalardan süzüle süzüle gideceğiz. Motorcu dediğin zaten böyle olur. Aralardan geçecek gidecek abi. Bu tır kamyon. Şu an saat on bire kırk altı geçiyor. Hadi bakalım. Galiba bir sıkıntı var da bugün günlerden Perşembe. Bu trafik hiç gitmiyor yalnız. Oha, nerenin arkasındayız? Sıkıntı. Buradan bir uzaklaşalım. Abi yaz gelsin yaz gelsin dedik. Yaz geldi. Yazda da iş ev iş ev hayatına devam. En son Kurban Bayramı'nda bir denize gittim. Ondan sonra da hiç denize falan da gitmedim. Cuma günü de yani yarın izinliyim. Ne yapsak, yarın mı izin? Yarın mı denize gazlasak arkadaşlar? Dur bakalım. Olay yeri müdahale. Şu köşede su var, soldan gidelim. Oo, çarpmış. Bir. Zincirleme kaza. Bunda bir şey yok. Oo, bunun tampon gitmiş. Çok şükür kötü bir şey olmamış.
Oo, bu ne ya? Bu ne şimdi? Ağaçları kesiyorlar galiba. Oo, trafik polisi de var. Bayağı büyük bir çalışma yapıyorlar. Bak ben dedim abi, normalde bu saatte bu trafik böyle olmamalıydı. Akışkan olmalıydı dedim. Bir nedeni ve bir sorunu varmış. Kolay gelsin, kolay gelsin. Biz basıyoruz soldan. Ama bunlar gece yapılsa bence daha iyi. Çünkü gece ya iki tane veya bir tane araç geçmiyor. Gündüz sıkıntı olabiliyor. Mesela yol çalışmaları yapıyorlar. Onları gece yapsalar daha iyi olabilir. Şu egzozun patlamasına bitiyorum ya. Bitiyorum be. Oo, da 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 dan. Sağdan gidelim. Vatan şimdi kilittir. Hiç çekilmez. Motorun zinciri de yerine geldiğine göre arkadaşlar bir teker yapalım. Önceden otobüste işe doğru giderken böyle motorlar yanından vız diye bir geçerdi. Derdim ki abi keşke bir iki saniye daha görseydim ya. Böyle yanımda dursaydı. O görevi şimdi ben yapıyorum biliyorsunuz mu arkadaşlar? <laughs> Duruyorum bazen. <laughs> Hadi bakalım.
Oo arkadaşlar, şu Mercedes önümde bir araba var. Bu arabanın bir özelliği vardı. Böyle kendini böyle tak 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 diye böyle sallıyor. Çok güzel. Abi sen yapma bari Peugeot. Of maşallah. Yani keşfette görmesek böyle araçları ve böyle özelliği hayatta bilmeyeceğiz. Bu arabanın ne özelliği var, ne yaptığını, ne ettiğini. Sağ olsun bazı sayfalar paylaşıyor. Bilgileniyoruz. Arkadaşlar şimdi basıyorum ediyorum ama aksiyon dolu bir gün olmadı biliyorsunuz. Peki böyle videolar her gün veya iki günde üç günde bir gelsin mi? Ne diyorsunuz? Abi gelsin diyorsanız cidden hani bu videoda izlemişseniz, izlediyseniz gelsin olarak belirtin ki ben de ona göre videoyu atayım. Abi soldan sağdan arabalar çıkıyor var ya, sıkıntı ya. Dün yemin ediyorum A B S'nin bir kez daha önemini anladım. Yani milim kalmıştı ya. Araba sağ şeritteydi, sola geçti ve ben sol şeritte gidiyordum. Ee, çarpmamak için size yemin edebilirim. Şu kadar bir mesafe vardı ya. Adam, ben frene dokundum, frenlerim kilitlendi artık yani daha basamıyorum A B S. Abo bak. Kilitlendi, basamıyordum. Çok şükür çarpmadım. Adam da Allah'tan yani biraz gaza dokundu da anca öyle şey yaptı, gittim. Yemin ediyorum Allah korudu. Yoksa var ya ön kafa falan gitmişti. Motoru bir de ben de bırakmadım. Hani hiç bırakmadım hani direksiyonu. Allah korudu. Vallahi. Oo.
Bugünlük de toz aşımızı almış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Bugünü de güzel bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Güzeldi ya, güzeldi. Oo, Peugeot'a bak, bu da yeni. Abi ne değişik değişik arabalar görüyoruz ya biz bu aralar. Önü bildiğimiz Peugeot zaten de arkası baya güzel şık olmuş. Oo, Range Rover maşallah. Ne yapsak ya, yorumcu falan mı olsak? Araba içinde maske takmazsam asla olmaz. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.